Herkese merhaba. Bu videomda Arjantin hakkındaki ilginç bilgilerden bahsedeceğim. Arjantin'de her yerde mate çayı tüketen insanlar görebilirsiniz. Ilex paraguayensis isimli bitkinin yeşil yapraklarından yapılan bu çay yüzyıllardan beri uyarıcı etkisinden dolayı çay ve kahve yerine tüketilen günlük bir içecektir. Malbec şaraplarının adını ülkede sıkça duyabilirsiniz. Mendoza bölgesinde yetişen üzümlerden yapılan dünyaca ünlü olan bu şarapların tadına bakabilir, şarap evlerini, bağları ve mahzenleri ziyaret edebilirsiniz. Arjantin, İtalyan aksanı, el hareketleri, her köşe başında karşınıza çıkan makarnacılar ve dondurmacılarla küçük bir İtalya'dır. Arjantin, İtalya'dan sonra en fazla İtalyan nüfusa sahip ülkedir. Uruguay, Arjantin'e olan benzerliği ve sınır ülkesi olması sebebiyle Arjantin'in 24. eyaleti olarak anılmaktadır. Arjantin 1923 yılında dünyanın en zengin 10. ülkesiyken şimdi 54. sıraya düşmüştür. Arjantin'de ulusal paraları olan peso'dan 1970 yılından bu yana 6-0 atılmıştır. Arjantin'de kayıp insanlar ve kayıp anneleri vardır. 1976 ve 83 yılları arasında ülkede askeri junta yönetimi yaşanmıştır. Bu dönemlerde ülkede birçok vatandaş bir gece ansızın kimliği belirsiz kişiler tarafından kaçırılmış ve ülkede 30 binden fazla insan kayıplara karışmıştır. Ülkenin her yerinde halen bu kayıp kişilere ait anıtlar ve anma etkinlikleri yapılmaktadır. 140 metre uzunluğundaki ve dünyanın en geniş caddesi olan Avenida da Julio Caddesi Buenos Aires'tedir. Arjantin, Latin Amerika'nın ilk aynı cinsten evliliği kabul eden ülkesidir. Che Guevara Arjantinlidir. Parmak izini ilk bularak kriminal olaylarda ilk tespit eden Arjantin polisidir. Evet sevgili arkadaşlar, bu videomda sizlere Arjantin hakkında bilgi vermeye çalıştım. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalınız.